La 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 la. Niloya, Niloya, Niloya derler adıma Niloya, Niloya. Oynayalım doya doya Niloya, Niloya. Ay ormanda yeni meyveler bulmam lazım. Karnım da çok acıktı. Ah çok güzel kırmızı elmalar. Olamaz. Ay çok güzeller. Hemen sepetime doldurayım. Ay dayanamayacağım. Bir tanesini yemem lazım. Hemen yiyeceğim. Ah! Bana bir şeyler oluyor. Olamaz.
Süper kahraman geldi. Batman. Kurtarmaya mı geldin Niloya'yı?
Evet.
Hadi kurtar. Nasıl kurtaracaksın?
Bak burada benim şimşek McQueen şeyim var.
Evet onu mu vereceksin?
Evet. Bunu içince e kalkacağız.
Hadi bakalım. İçir.
Hmm. Ne oldu bana?
Kurtardın.
Ne oldu bana?
Batman kurtardın.
Aa, Batman!
Batman kurtardın Nilo'yu.
Beni sen mi kurtardın?
Nilo'yu kurtardın.
Batman çok teşekkür ederim. Beni zehirli elmadan kurtardın. Çok teşekkürler.